İngiltere'nin dış istihbarat teşkilatı MI6'de bir ilk yaşandı. Hükümet, mevcut başkan Sir Richard Moore'un görev süresinin dolmasıyla birlikte 47 yaşındaki Blaise Metreweli'yi yeni başkan olarak atadı. Bu atamayla birlikte Metreweli, teşkilatın 116 yıllık tarihinde göreve gelen ilk kadın başkan oldu. Metreweli, MI6'de uzun yıllardır görev yapıyor. Özellikle kurumun teknoloji ve inovasyon birimi Q'nun başındaki isim olarak dikkat çekmişti. Orta Doğu ve Avrupa'da saha deneyimi olan, ileri düzey Arapça bilen Metreweli, Cambridge Üniversitesi mezunu. 2024 yılında ise İngiltere Kraliyet Nişanı olan Companion of St. Michael and St. George ile ödüllendirildi. Görev değişiminin 2025 sonbaharında gerçekleşmesi bekleniyor. Bu atamayla birlikte İngiltere'nin 3 büyük istihbarat kurumu MI6, MI5 ve GCHQ tarihinde ilk kez aynı anda kadın başkanlar tarafından yönetilmiş olacak. İngiltere Başbakanı Keir Starmer bu atamayı tarihi bir dönüm noktası olarak tanımladı. Uzmanlara göre teknoloji odaklı tehditlerin arttığı günümüzde Metreweli'nin bu alandaki tecrübesi MI6'in yeni dönemine yön verecek. Blaise Metreweli'nin göreve başlamasıyla birlikte MI6 yalnızca istihbarat değil, liderlik anlayışı, çeşitlilik ve dönüşüm açısından da yeni bir sürece giriyor. Sir Richard Moore'un ise emeklilik sonrası diplomasi ve Türkiye'ye dair temaslarını sürdüreceği konuşuluyor. Görevi devredecek olan Sir Richard Moore ise Türkiye'de oldukça tanınan bir figür. 2014-2017 yılları arasında İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi olarak görev yapan Moore, sosyal medyada yaptığı Türkçe paylaşımlar ve özellikle Beşiktaş'a olan sevgisiyle Türk kamuoyunun gönlünü kazanmıştı.